Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kainatı rahmetiyle var eden, bizlere sayısız nimetlerle lütufta bulunan, Kur'an-ı Kerim ile hidayeti ve iyiliğin yollarını gösteren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bütün rahmet elçilerine ve وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik hitabının muhatabı, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya sonsuz salat ve selam olsun. Şu anda bizleri takip eden bütün kardeşlerimi en kalbi duygularımla selamlıyor, hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti ve merhameti hepimizin üzerine olsun. Aziz kardeşlerim, şu anda ülkemizin her yerinde yatsı ezanlarımız okundu. Camilerimizde buluşamadık ama evlerimizde namazlarımızı kıldık elhamdülillah. Yüce Rabbimiz ezan-ı Muhammedi'yi gök kubbemizden ve minarelerimizden ebediyen eksik eylemesin. Muhterem kardeşlerim, Yüce Allah insanı en değerli varlık olarak yaratmıştır. İnsana sayısız nimetler ihsan etmiş, akıl, irade, vicdan gibi üstün özellikler bahşetmiştir. Onu ilahi hitaba muhatap kılmıştır. Peygamber ve vahiy göndermekle onun yolunu aydınlatmıştır. Kainattaki her şeyi insanın emrine amade kılmıştır. Elbette varlık aleminde hiçbir şey tesadüf değildir ve her şeyin bir yaratılış gayesi vardır. İnsanın dünyada bulunuş gayesi de Allah'a kulluktur. Yeryüzünün imar ve ıslahı için çalışmaktır. İnsan sınırlı bir varlık, dünya ise geçici bir mekandır. İnsan burada zamanın akışı içerisinde ebedi yurdu olan ahirete doğru yol almaktadır. Zaman ve ömür insana emanet edilen eşsiz bir hazinedir. Bu sebeple zamanı en iyi şekilde değerlendirmek ve ömrü imar etmek ihmal edilemez bir sorumluluktur. Haddizatında insan sorumluluk sahibi bir varlıktır. İnsan ve mümin olmamızın gereği olarak hepimizin sorumlulukları vardır.
Rabbimize karşı sorumluluklarımız var, kendimize karşı sorumluluklarımız var. Ahlaki, içtimai, milli ve manevi değerlerimize karşı sorumluluklarımız var. Vatanımıza, milletimize, ailemize, eşimize, çocuklarımıza, akrabalarımıza, çevremize, komşularımıza karşı sorumluluklarımız var. Yeryüzüne, insanlığa ve bütün canlılara karşı sorumluluklarımız vardır. İnsanı hem Allah'ın katında hem de tüm yaratılmışların içinde değerli ve önemli kılan özelliği işte bu sorumluluklarını sahiplenmesi ve kendisine tevdi edilen mukaddes emaneti yüklenmesidir. Değerli kardeşlerim, kabul edelim ki zor bir çağda yaşıyoruz. Modern dönemde ulaşım, iletişim, teknoloji büyük bir hızla gelişmiş ama insan derin bir yalnızlığa mahkum olmuştur maalesef. Bugün insanlık devasa krizlerle karşı karşıyadır. Savaşlar, felaketler, musibetler insanın geleceğe dair umudunu iyice zayıflatmıştır. Batı merkezli kurulan yeni dünya düzeninde insan hayatın anlamını ve varoluşun gayesini kaybetmiştir. Anlamı kaybedince güzel ahlakı da kaybetmiştir. Şimdi anlam ve ahlak krizlerinin kuşatması altında şaşkın, yorgun, mutsuz ve umutsuz bir insanlık var yeryüzünde. Bugün insanlık olarak aklımızı ve vicdanımızı kullanarak kendimizle yüzleşmeye ihtiyacımız var. Bilhassa İslam dünyası ve Müslümanlar olarak inancımızı, medeniyetimizi ve sorumluluklarımızı dikkate alarak derin bir muhasebe yapmaya ihtiyacımız var. Mümin için muhasebe bir yenilenme ve bilinçlenme eylemidir. Vahyi ve aklı, ilmi ve hikmeti, güzel ahlak ve merhameti davranışlarını hakim kılma çabasıdır muhasebe. İlmi, fikri ve ahlaki yozlaşmalara karşı istikameti muhafaza etme gayretidir muhasebe. Bu sebeple bugün derin bir tefekkürle bireysel, toplumsal ve küresel sorumluluklarımız çerçevesinde üzerimize düşen görevleri yerine getirip getirmediğimize dair kendimizi kapsamlı bir muhasebeye tabi tutmalıyız. Biliyoruz ki dünya hayatının sonunda Rabbimizin huzuruna vardığımızda hayatımızın her anından Allah'ın bize lütfettiği tüm nimetlerden hesaba çekileceğiz.
Adaletin timsali Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Hesaba çekilmezden önce kendinizi hesaba çekiniz sözü esaslı bir hayat düsturudur. Rabbimiz Haşr suresinde bize çok uzakmış gibi gelen ama yarın kadar yakın olan hesap günü için şu çarpıcı uyarıyı yapıyor. Bismillah. Ya eyyühellezine amenüttekullâhe vel tenzur nefsün mâ kaddemet ligad vettekullah innallâhe habirun bimâ ta'melûn. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve herkes yarın için önceden ne göndermiş olduğuna baksın. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Kardeşlerim, bu ayetin rehberliğiyle biz müminler dünyadaki muhasebemizi ahiretteki hesaba göre yapmalıyız. Ahirette Rabbimizin bizden razı olmasını istiyoruz. Öyleyse dünyada onun razı olacağı ameller yapmalıyız. Devlet ve millet olarak hep beraber salgın hastalıkla mücadeleye devam ediyoruz. İnanıyorum ki Allah'ın izni ve inayetiyle bütün bu zorlukların üstesinden geleceğiz ve en kısa zamanda normal hayatımıza yeniden kavuşacağız inşallah. Bize düşen hayatın zorluklarını doğru yorumlamak ve bu zorlukların üstesinden gelmek için gereken irade ve gayreti göstermektir. Tedbirli olmaktır. Unutmayalım ki tedbir bizden, takdir Yüce Allah'tandır. Her konuda en güzel örneğimiz sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, müminin başka hiç kimsede bulunmayan hayranlık verici bir hali vardır. Onun her işi hayırdır. Eğer bir genişliğe, nimete kavuşursa şükreder ve bu onun için bir hayır olur. Eğer bir darlığa, musibete uğrarsa da sabreder ve bu da onun için bir hayır olur buyurmuştur. Dolayısıyla bizler karşılaştığımız her meseleyi mümin feraseti ve tevekkül bilinciyle yorumlamalı, sabır ve şükür terazisinin dengede kalmasını sağlamalıyız. Diğer yandan etkenler ve sonuçlar ne olursa olsun yaşadığımız hiçbir olayı dünya imtihanından ayrı düşünemeyiz. Çünkü bu dünya bir imtihan yeridir. Haddi zatında ömür dediğimiz sermaye, hayat dediğimiz zaman dilimi aslında imtihan için bize tanınan süredir.
İnsanın karşısına çıkan her türlü sıkıntı, zorluk, acı, yokluk, dert ve musibet söz konusu imtihanın bir parçasıdır. Bu imtihanı kazanmanın yolu tedbir, tevekkül, gayret ve sorumlulukla hareket etmektir. Bu yüzden karşılaştığımız olaylara soğukkanlı ve metanetli şekilde yaklaşmalı ve zorlukların üstesinden nasıl geleceğimize odaklanmalıyız. Acaba bizden kaynaklanan bir kusur ya da hata var mı diye düşünmeli, tutum ve davranışlarımızı gözden geçirmeliyiz. Yüce Rabbimiz şu ayeti kerimede musibetlerin meydana gelmesinde insanların da kusurlarının bulunduğunu bildirmektedir. Bismillah. وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْد۪يكُمْ وَيَعْفُوا عَنْ كَثِيرٍ. Başınıza gelen herhangi bir musibet kendi ellerinizin yaptığı işler yüzündendir. Kaldı ki Allah yaptıklarınızın çoğunu da affediyor. Bu noktada şunu belirtmeliyim ki aziz kardeşlerim, bugün küresel boyutta yaşadığımız sorunlarda insanoğlunun zaaflarının, ihtiraslarının, sorumluluk bilincini ihmal etmesinin önemli bir payı vardır. Mesela küresel bir çevre sorunu olarak havanın, suyun, toprağın kirletilmesi gibi hadiseler bütün insanlığı ilgilendiren büyük meselelerdir. Bu olumsuz tablo esasında insanoğlunun kendi hatalarının acı bir sonucudur. Dolayısıyla insanın çevreyle ilişkisini başta sorumluluk duygusu olmak üzere emanet, güzel ahlak ve salih amel bağlamında yeniden gözden geçirmesi göz ardı edilemez bir zorunluluktur. Aksi takdirde yaşanacak çevresel krizlerin ve küresel musibetlerin dünyayı topyekün kaos ve kargaşaya sürüklemesi kaçınılmazdır. O halde daha güvenli ve güzel bir istikbali inşa edebilmenin yolu, yaşanan bütün hadiseleri öz eleştiri ve nefis muhasebesi çerçevesinde değerlendirmekten geçmektedir. Kıymetli kardeşlerim, zorlukları aşma, daha güzel bir hayatı beraberce yaşama noktasında en büyük gücümüz ve imkanımız iyilik duygusunu güçlendirmemizdir.
Yüce dinimiz İslam bizlere iyiliği, ihsanı, infakı, yardımlaşmayı, paylaşmayı öğretir. Adaleti, merhameti, cömertliği emreder. Dolayısıyla müminler için hayat bir iyilik yolculuğudur. İnsan da bu dünyada alemlerin Rabbine inanmak ve iyi işler yapmak için gelen bir yolcudur. İyilik, toprağa düşüp yeşeren, yeşerip serpildikçe yeniden toprağa düşüp binlerce fidan olarak hayatı yeşerten bir tohum gibidir. İnsana düşen, iyiliğin dünyayı değiştirme gücüne sahip olduğuna inanmak ve iyilik tohumlarını gönüllere serpmektir. Onları bereketlendirecek olan Cenab-ı Hak'tır. Kur'an-ı Kerim'in bizlere gösterdiği hedef, festebikul hayrat, hayırlı işlerde birbirinizle yarışın mefkuresidir. Ve teavenu alel birri ve takva ve la teavenu alel ismi vel udvan. İyilik ve takvada yardımlaşın, günah ve düşmanlıkta yardımlaşmayın ilkesidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde, kim bir müminin dünya sıkıntılarından birisini giderirse, Allah da kıyamet gününün sıkıntılarından birini ondan giderir. Kim darda kalana kolaylık gösterirse, Allah da ona dünya ve ahirette kolaylık gösterir buyurmaktadır. Öyleyse kıymetli kardeşlerim, hep beraber hakikat ve güzellik adına merhameti kuşanarak iyilik yolunun yolcusu olalım. Mazluma sığınak, muhtaca ensar olalım. Yetime kardeş, yoksula sevinç olalım. Bu zor süreçte sıkıntıya düşen kardeşlerimizin yardımına koşalım. Dualarımızı, hüzünlerimizi, sevinçlerimizi, mutluluklarımızı paylaşalım. İnsanlık için canla başla çalışan sağlık görevlilerimizin, arama kurtarma faaliyetlerinde fedakarca çalışan kardeşlerimizin, güvenlik güçlerimizin, diyanet mensuplarımızın, milletimizin hizmetine koşan sivil toplum temsilcilerimizin ve tüm güzel yürekli insanların yanında olalım. Bilelim ki gönül yaralarımız başkasının yarasına merhem olduğumuzda iyileşecektir. Vicdanımızın sesine kulak verelim. Kalbimize iyi gelecektir. Gerçek huzurun iyilikte saklı olduğuna inandığımız zaman dünya daha güzel olacaktır.
Kıymetli kardeşlerim, kalbe hayat veren merhamettir. Merhamet, inancımızın bizlere kazandırdığı en büyük değerlerden birisidir. Merhamet, Rahman'a kulluğumuzun en önemli nişanesidir. Bu itibarla yüreğimizde büyüteceğimiz en güzel duygu merhamettir. Bu duyguyu geliştirmeye, kalbimize, hayatımıza, ailemize ve tüm yeryüzüne egemen kılmaya mecburuz. İşte bu amaçla yeryüzünde iyilik egemen oluncaya kadar çalışmalıyız. Merhamet egemen oluncaya kadar çalışmalıyız yeryüzünde. Zira modern zamanların en büyük sorunu merhamet duygusunun zayıflamasıdır. Halbuki insaniyetin ve medeniyetin ölçüsü kadınlara, çocuklara ve zayıflara karşı gösterilen merhamettir. Gücüne güvenerek zayıflara karşı şiddete başvurmak, inançla, akılla, vicdanla ve ahlakla asla bağdaşmayan insanlık dışı bir tutumdur. Kıymetli kardeşlerim, zorlukları ve güzellikleriyle bir yılı geride bıraktık. Salgın, deprem, sel gibi olaylara hep beraber üzüldük ve bu olumsuzluklar karşısında milletçe kenetlenerek mücadele ettik. Ama bütün bu zorluklar ve olumsuzluklar içerisinde Rabbimizin izni ve inayetiyle yaklaşık bir asırlık hasretin sonunda Ayasofya'nın yeniden camiye çevrilmesi ve müminlerle buluşması vesilesiyle ülkemizdeki ve dünyadaki tüm Müslümanlarla beraber büyük bir heyecan ve sevinç yaşadık. Şimdi yeni bir miladi yılın ilk günlerindeyiz. Öncelikle iyi bir hayat muhasebesi yapalım. Doğru ve güzel davranışlarımızı artırmaya, kötü davranışlardan uzaklaşarak kalbimizdeki manevi kirlerden arınmaya çalışalım. Dargınlık, kırgınlık, kin ve nefreti terk edelim. Sevgiyi, saygıyı, merhameti, dostluk ve kardeşliği hayatımıza hakim kılalım. Çevremize daha duyarlı olalım. Ön yargılarımızı bitirelim. Dostluk ve kardeşliğimize mani olan engelleri kaldıralım. Gönüllerimizi birbirimize açalım. Rabbimizin bizlere ömür nimetiyle ihsan ettiği bu yeni yılı merhametle diriliş yılı yapalım.
Dostluk, iyi niyet, muhabbet, yardımlaşma ve paylaşmayla kardeşliğin ihyası yılı yapalım. Hak, adalet, merhamet ve tüm insani değerleri kuşanarak insanlığın umut yılı yapalım. Daha huzurlu bir hayat, daha güzel bir dünya elbette mümkündür. Ama biz inanırsak, çalışırsak, gayret edersek ve şükredersek gerçek olacaktır. Rabbimiz le in şekertum le ezidennekum ve le in kefartum inne azabi leşedid. Eğer şükrederseniz artırırım ama nankörlük ederseniz azabım şiddetli olur buyuruyor. Şükür, nimetin kıymetini bilmek ve nimetin bilinci ile daha çok çalışmaktır. Yüce Rabbimiz zorluklarımızı kolay kılsın. Şerleri hayırlara tebdil eylesin. Hastalarımıza acil şifalar lütfeylesin. Bereketli yağmurlarla tüm mahlukatı mesrur eylesin. Bizleri umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Kardeşliğimizi daim ve güçlü kılsın. Kâfe-i ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, hayırların fethi, şerlerin defi için, tüm geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.